Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Fortinge'in profesyoneller için tasarladığı Pros17 teleprompter'ını inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Fortinge hem yerli bir marka olmasından hem de bu alanda son derece profesyonel olmasından dolayı Türkiye'de ve dünyada çok iyi tanınan bir marka. Pro segmenti profesyonel prompter tarafında bir alt model olarak tanımlanıyor. Üst model olan Era serisi daha çok TV stüdyoları düşünerek tasarlanmış. Pro segmentinde 12'den 21 inçe kadar ekran boyutu mevcut. Bizim inceleyeceğimiz model ise Pros17. Paket içeriğiyle devam edelim. Kurulum CD'si, program lisansı ve kullanım kılavuzunu görmek mümkün. Ardından ekrana uygun olarak gölgelik ek parça olmadan pakette yer alıyor. Koruyucu süngerlerin altında yeterli uzunlukta bir güç kablosu var. En önemli kısım olan prompter ise kutuya son derece korumalı bir şekilde yerleştirilmiş ki nakliye sırasında başına bir iş gelmesin. Son olarak kurulumu üzerine yapacağımız yapıyı da kutuda görmek mümkün. Tüm Pro serilerinde HDMI, VGA ve AV girişleri standart olarak sunuluyor. Pros 12 hariç diğer modellerde ise SDI giriş ve çıkışı opsiyonel. Arka kısımda ayrıca güç girişini görmek mümkün. Ön kısma devam edelim. Solda Fortinge logosu, sağda ise kontrol tuşları mevcut. Son olarak sağda ve solda hava çıkış kanalları, altta bağlantı yuvası ve yine hava kanalları mevcut. Eğer ki standart bir kamera kullanacaksanız paketteki kamera yuvasını kullanabilirsiniz. Ama diyelim ki elinizde broadcast kamerası gibi uzun kameralar var. O zaman bu durum için de uzun olan kamera yuvasını tercih edebilirsiniz. Bunun için Fortinge'la veya bayilerle iletişime geçmeniz yeterli. Montaj gövdesi kutuya sığması için katlı bir şekilde geliyor. Yapmanız gereken ilk şey alt kısımda yer alan kısa tüplere döndürerek yerinden çıkarmak ve tam tersi tarafa döndürerek vidalamak. Yapısal olarak ilk montajı tamamladık. Üstte katlı halini, altta ise açık halini görmek mümkün. Öncelikle kullanacağımız tripodun plate'ini orta kısımda yer alan tripod montaj alanına yerleştirelim. Sol taraf ön kısımda olacak, unutmayın. Bu önemli bilgiyi verdikten sonra orta kısmı tripod başlığına yerleştirerek devam edelim. Kameradan kameraya mesafeler değiştiği için kameranıza göre hem ileri hem de geri veya yukarı veya aşağı mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Prompter'la devam edelim. Alt kısımda yer alan sıkıştırma vidalarını gevşetin ve gövdenin ön kısmına dikkatlice oturtun. Mümkün olduğunca dibe doğru yerleştirerek vidaları sıkın. Montaj sonrası camı açmak için önce kendinize doğru çekin. Ardından camı yukarı doğru kaydırın ve tekrar kendinize doğru çekerek yerine oturtun. Son olarak sağda ve solda yer alan vidaları sıkarak yerine sabitleyin. Gelelim kamera montajına. Plate yuvasında da bir güvenlik önlemi alınmış. Plate yan kısımda yer alan kilit mekanizmasına basmadan ne yerine oturuyor ne de oturduktan sonra yerinden çıkıyor. Kamerayı yerine taktıktan sonra kameranızı mümkün olduğunca cama yakın tutun. Bunu da tüpler üzerinde kamerayı hareket ettirerek gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak gölgeliği yerleştirelim. Önemli olan çevresinde ışık süzmesi yaratacak bir boşluğun olmaması.
Arkadaki sıkıştırma alanında kamera lensinizi iyi bir şekilde sıkıştırdığınızda ise prompter montajı tamamlanmış oluyor. Eğer lensin etrafına bu parçayı iyi yerleştirmezseniz ışık içeri girecek ve yazıları göremeyeceksiniz. Şimdi bu aşamada bir bilgi daha vermem gerekiyor. Haliyle bütün ağırlık merkezi prompter'a doğru kaymış durumda. Tripodu serbest bıraktığınızda da öne doğru düşme eğiliminde oluyor. Bu düşmeyi engellemek ve tripoda zarar vermemek içinse karşıt ağırlık kullanmak şart. Bunu aynı bir tahterevalli gibi düşünebilirsiniz. İki taraftaki ağırlığı karşıt ağırlıkla dengeledikten sonra her şey kullanıma hazır olmuş oluyor. Prompter'ı açtıktan sonra ön kısımda yer alan tuşa basarak girişler arası seçim yapmak mümkün oluyor. Eğer SDI'li bir model kullanıyorsanız menüde SDI'de görünecektir. Kullandığım Pros 17'de full frame bir gövdede 24 mm'de yanlardan gölgeli görebiliyorsunuz. Genelde 24 mm prompterlar için güvenli bir değer olmuyor. 35 mm ve sonrasında gölgelik kayboluyor ve güvenli bir şekilde prompter'ı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bununla beraber elbette önünde yansıtma işlevini yapması için üzerinde kaplama olan bir cam olduğundan kullandığınız pozlama değeri de değişmeye başlıyor. Düşük kalite olan camlarda pozlama değeri neredeyse 2 stopa kadar düşebiliyor. Ama Fortinge'in kullandığı kaliteli camla cam sadece ışığı 2/3 stop etkiliyor. 1 stop bile değil. Artık tüm bilgileri öğrendiğimize göre kullanmaya başlamak için gereken uygulamayı indirerek devam edelim. Uygulamayı Fortinge sitesinden indireceğiz. Burada Product kısmında Software bölümünde For Prompt Teleprompter Software isimdeki programı indireceğiz. Try Demo Version kısmına bastığınızda uygulamayı bilgisayarınıza indirmiş olacaksınız. Programı ilk açtığınızda hem sol üst kısımda hem sağ alt tarafta demo versiyonu olduğunu görebilirsiniz. Lisans anahtarı paketin içinde yer alan CD'nin sağ tarafında yer alıyor. Bu lisansı sadece bir bilgisayara kullanabiliyorsunuz. Böyle başka başka bilgisayarları kullanamıyorsunuz. Alt kısmı bir anahtar, yani lisans simgesini göreceksiniz. Buna bastığınızda karşınıza bir pencere çıkacak. Ürün seri anahtarını bu kısma girdikten sonra bilgilerinizi doldurup kayıt ola basmanız yeterli. Sonrasında programı kapatıp açtığınızda artık lisanslı olarak yazılımı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Öncelikle prompter'a verdiğiniz görüntüyü biraz değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü prompter 4'e 3 oranında, kullandığınız bilgisayarlarda genelde 16'ya 9 oranında. Bu yüzden şu anda gördüğünüz gibi yanlardan ve üstlerden bir kesilme olduğunu görüyorsunuz. Yapmamız gereken tek şey bağlantı ayarını uzat şeklinde değiştirmemiz yeterli olacaktır. Uygulamayla devam edelim. Programı ilk açtığınızda bir karşılama ekranı geliyor. Sol üst kısımda yeni yazan kısma bastıktan sonra önceden kopyaladığım metni CTRL V veya üst kısımda yer alan yapıştır simgesine basarak metni buraya yapıştırabiliyorsunuz. Sağ üst kısımda yer alan yayınla kısmına basarak önce prompter'a görüntüyü gönderelim. Ekranı uzat şeklinde ayarlamamızın en büyük sebebi prompter'a gelen görüntünün ayrı bir ekran olması ama programda ayrı bir ekranı hala kullanabilir olacak olmamız. Çünkü ara sıra yapacağımız değişiklikler veya yayına gelen görüntüyü değiştirme ihtiyacımızı bu ekrandan hala gideriyor olacağız. Alt kısımda yer alan burada güvenli marjinler kısmına bastığınızda metin biraz daha böyle sağ soldan ortalanmış oluyor. Normal bir tık işareti yaptığınız, yani bir klik yaptığınızda akış gerçekleşiyor, başlıyor. Bir kez daha bastığınızda akış duruyor.
Bu akışın hızını scroll'u kullanarak ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Mesela şu an artık yaldır yaldır gidiyor. Biraz bunu yavaşlatalım ya da tam tersine çevirelim. Bu scroll'u kullanarak hızını ayarlayabiliyorsunuz rahatlıkla. Bir yerde durmak istiyorsunuz ve hemen mouse'a basıp durdurabilirsiniz. Kısa bir okuma yapayım. Böylelikle nasıl kullanacağımıza dair bir aklınıza bir fikir elde etmiş olursunuz. Fortinge yayıncılık sektöründe ürünler geliştiren yenilikçi bir şirkettir. Amacımız basit. Hizmetlerimizi ve ürünlerimizi sürekli, şu an bakın metin çok yavaş olduğu için benim okumam biraz hızlı kalmaya başladı. Bu da demek oluyor ki, şurada bir durdurayım önce. Bu da demek oluyor ki benim biraz hızını arttırmam gerekiyor okumanın. Şöyle biraz başa gelelim. Tekrardan başlayalım. Daha hızlı bir okuma yapmak için birazcık hızlandıralım. Evet. Fortinge yayıncılık sektöründe ürünler geliştiren yenilikçi bir şirkettir. Amacımız basit, hizmetlerimizi ve ürünlerimizi sürekli geliştirerek ve iyileştirerek pazarda lider olmak. Programın detaylarına devam edelim. Standart bir prompter programı değil, bayağı özellikleri olan bir program. Hemen başlayalım. Üst kısım standart bir metin programı gibi çalışıyor. Yani isterseniz fontu değiştirebilirsiniz, metin boyutunu değiştirebilirsiniz, kalın yapabilirsiniz, italik yapabilirsiniz, altın çizgili yapabilirsiniz. Metin yaslanma bölümünü değiştirebilirsiniz. Orta yapmakta fayda var çünkü kamera da ortada olduğu için okuması daha rahat olacaktır. Bununla beraber örneğin siz komple büyük harf olmasını istiyorsunuz bu metnin. Böylece daha rahat okuyacağınızı düşünüyorsunuz. Tabii ki tek tek bunları, harfleri değiştirecek imkanınız olmayacaktır. Hepsini seçiyorsunuz. Alt kısımda yer alan küçük A büyük A'ya bastığınızda tüm metin büyük harflerden oluşmuş oluyor. Uygulama arayüzü 9 farklı dili destekliyor. İsterseniz ayarlar kısmı dil bölümünde bu dillerden birini seçmek mümkün oluyor. Bununla beraber orta kısımda yer alan Türkçe olarak gördüğünüz kısma dilediğiniz bir dil yapıştırıp kullanabiliyorsunuz. Sağ kısımdan devam edin. Dilerseniz ön izleme ekranını buradan kapatabiliyorsunuz. Ama tabii ki ikinci bir kişi kullanıyorsanız bu kontrol işlemleri için onun metin akışını görmesi çok daha mantıklı olacaktır. Üst kısımda bir güncelleme ikonu göreceksiniz. Bu kısım oldukça önemli. Diyelim ki metinde o sıra bir yanlışlık keşfetti reji ve o metni değiştirmek istiyor. Ama size gelen metin farklı bir metin olacaktır herhangi bir değişiklik yaptığınızda. Veya şöyle söyleyelim. Mesela burada pratik deneyime kısmını siz belirtmek istiyorsunuz. Daha vurgulanmasını istiyorsunuz. Yani sunucu o kısma geldiğinde daha orayı vurgulayarak anlatsın istiyorsunuz. Buradan metin rengini kırmızıya çevirelim. Hatta bir de üstüne bunu daha kalın bir puntoda yapalım. Tabii ki yaptığınız değişiklik prompter kısmına yansımadı. Güncelleme tuşuna bastığınızda artık okuyan kişi de bu kısmın önemli olduğunu ve vurgulanması gerektiğini biliyor olacak. Diyelim ki metin içerisinde farklı bir yere atlamak istiyorsunuz. Yani o kısmın okunmasını istemiyorsunuz. Mesela burada Fortinge bölümüne gelelim ve sağ üst kısımda yer alan aktif habere odaklan tuşuna bastığımızda metin direkt o kısmı atlıyor ve sunucu da bunu buradan itibaren okumaya başlıyor. Okumayı yapan kişi gizli mesajlar gönderebiliyorsunuz. Bunu da program üzerinde olan spot mesaj bölümünden yapıyorsunuz. Mesela buraya reklamlar yazalım.
Metne bastığımızda sağ alt kısımda reklamlar bölümünü göreceksiniz. Böylece sunucu reklama gireceğini anlıyor ve konuşmasını buna göre değiştiriyor. Bununla beraber sağ kısımda bir hız çubuğu göreceksiniz. Buradan metnin hızını ayarlamanız mümkün oluyor. Ya da metnin başına veya sonuna bu şekilde gidebiliyorsunuz. Sol kısımda haber başlıklarını göreceksiniz. Eğer gerçekten bir haber sunan kişiyseniz, yani bir spikerseniz tabii ki elinizde örneğin bir akşam haberlerinde 50-60 tane haber olacaktır belki. Haberler arası geçiş yapmak için yani bu haber başlıklarını kullanabilirsiniz. Uygulamadaki kumandalar kısmına devam edelim. Hem de Fortinge'da kullanabileceğimiz aksesuarları birlikte bakalım. JC1 üstünde yer alan Previous ve Next tuşlarına basarak haber başlıkları arasında geçiş yapmak mümkün oluyor. Bununla beraber orta kısımda bir knob var. Knob'ı çevirerek akışı başlatmak mümkün oluyor ya da diğer tarafa çevirerek akışı diğer yönde başlatmak mümkün oluyor. Shuttle Express'e devam edelim. Kullanımı yine oldukça basit. En sağdaki ve soldaki tuşlara basarak başlıklar arasında geçiş yapmak mümkün. Bununla beraber diğer sağ ve soldaki tuşlara basarak paragraf atlayarak gidebiliyorsunuz. Orta kısma bastığınızda ise metin akışını başlatabiliyorsunuz. Tekrar basarsanız da metin akışı duruyor. Etrafındaki çark size manuel bir ilerleme sağlıyor. Bıraktığınız anda metin duruyor. Daha fazla çevirirseniz metin daha fazla, daha hızlı hareket etmeye başlıyor. Son olarak orta kısmı çevirerek ya da diğer tarafa çevirerek metin akış yönünü ve akış hızını ayarlamak mümkün oluyor. Kumanda avuç içi boyutlarında olduğu için izleyiciler tarafından daha az dikkat çekecektir. Böylece kumandaya odaklanmak yerine size odaklanmayı daha rahat yapacaklardır. Üst tarafta bir switch göreceksiniz. Bu switch'i kullanarak metnin akış yönünü veyahut da akış hızını değiştirebiliyorsunuz. Bununla beraber Previous ve Next tuşları da burada yer alıyor. Böylece başlıklar arasında geçiş yapmak mümkün oluyor. Hemen altında bir F1 tuşu var. Buna basarak metin akışını başlatabilir veya tekrar basarak metin akışını durdurabilirsiniz. Kullanımı yine oldukça basit. Yan tarafında bir çark mevcut. Bu çarkı kullanarak metin akışını, hızını ve metin akışının yönünü ayarlamak mümkün oluyor. Bununla beraber üstteki tuşa basarak metin akışını başlatabilir veya durdurabilirsiniz. Şöyle göstereyim onu da. Yan tarafta bir tuş mevcut. Bu tuşa iki kere bastığınızda metin yanlara doğru daha fazla genişliyor. İki kere bastığınızda metin yanlardan kısılmış oluyor. Geldik benim en sevdiğim aksesuara, ayak pedallarına. Sağdaki pedala bastığınızda yayın akışını başlatabiliyorsunuz. Her bastığınızda ya da basılı tutarsanız bu şekilde metni daha da hızlandırabiliyorsunuz. Ortadaki pedala bastığınızda yayın akışını tam tersine çevirebiliyorsunuz ya da daha yavaşlatabilirsiniz. Bu şekilde. Soldaki pedala bastığınızda da yayın o an duruyor. Eğer tekrar basarsanız yine başlıyor. Diyelim ki bir yerde bekliyorsunuz. Bastınız, oraya okuyorsunuz ve tekrar bastınız, devam ediyorsunuz. Özellikle amatör kullanımdan ziyade daha profesyonel kullanımlar için Pro serisi prompterları tercih etmek gerekiyor. Hem yerli üretim olduğu için yedek parça derdi yok, hem de yazılımı anlayabilmek için farklı bir dil bilmenize gerek yok. Bu videomuzda Fortinge Pros17 Teleprompter inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.